Bu videoda karlı günlerde özellikle de yılbaşında seyredebileceğiniz büyülü, tatlı ve sevimli bir film önerisi var. iki bin yirmi bir yapımı Nikolas.
Everyone knows there is no such thing as elves. It's not true. And there is no such place as Elfhame.
Masal tadında bir film bu. Masalların neredeyse tüm özelliklerini taşıyor. Bir anlatıcı var örneğin. Şu karlı gecede otobüsten aşağıya inen bu yaşlı teyzenin adı Ruth. Bu yaşlı kadın biraz sonra üç tane minik çocuğa bir masal anlatmaya başlayacak. Anlatacağı bu masal Nikolas adındaki sevimli bir çocuk hakkında. Bir ormanın içerisinde gözlerden uzak minik bir kulübede babasıyla beraber yaşayan minik bir çocuk. Daha önceden vefat etmiş annesi ona herkesin neşe içerisinde yaşadığı efsanevi bir elf köyünden bahsetmiş. Annesinin anlatıları bu minik çocuğun aklında yer etmiş. Ve bir gün nihayet Nikolas annesinden duyduğu o efsanevi köyü bulmak için her zaman karlı ve soğuk olan kuzey ormanlarına doğru bir yolculuğa çıkıyor. Bu yolculuğunda ona konuşan bir fare eşlik ediyor. Ve daha sonra da harika bir ren geyiği onlara katılıyor. Bu tam bir aile filmi. Çocuklarınızı yanınıza alıp seyredebileceğiniz sihir dolu olağanüstü bir macera. Aslında bu filmin orijinal adı A Boy Called Christmas. Bu da Türkçe'de Noel denilen bir çocuk gibi bir anlama geliyor. Bu film yılbaşında evlere bacadan girerek çocuklara armağan dağıttığına inanılan Noel Baba inancının kökenlerini, kökenini anlatıyor. Filmin alt metinlerinden bir tanesi umuda inanmak, umuda tutunmak. Nikolas bir ümide tutunarak çıkıyor bu yolculuğuna. Gerçekten de büyülü ve olağanüstü bir elf köyünün varlığına inanıyor. Nikolas bu köyü ümitleri tükendikten sonra buluyor. Ama annesinden duyduğu üzere herkesin neşe içerisinde olmasını beklediği bu köyde elflerin de başka başka sorunlar olduğunu görüyor. Daha fazla anlatmıyorum spoiler olmaması için. Bu filmde ünlü yüzler göreceksiniz. Son derece sağlam özel efektler ve çok emek harcandığı hemen anlaşılan dekorlar. İşte tüm bunların bileşimi filmi izlenebilir kılıyor. Size önerim şu burada. Kendinizi dış dünyadan soyutlayabileceğiniz yaklaşık iki saatlik bir zaman dilimi bulun ve kendinizi bu filmin büyülü dünyasına bırakın. Kim bilir belki de elfler gerçektir.